Herkese merhaba dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim sınav senesi yaptığım, beni yavaşlatan, denemelerimde yanlış yapmama sebep olan, ders çalışmamdan alıkoyan 5 büyük hatadan bahsedeceğim. Bunlardan bahsetmemin sebebi sizlerin bu hataları yaparak geriye düşmenizi ve sınavda başarısız olmanızı engellemek ve yapıyorsanız da bu hataların farkına varmanızı sağlamak. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, video hakkındaki ve yeni stilim hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. İlki aslında tahmin edebileceğiniz ama belki de şu ana kadar dikkat etmediğiniz bir şey. Ne o? Tabii ki de telefonla olması gerekenden çok vakit geçirmek. Şunu açık bir şekilde söyleyeyim ki sizin gibi çalışırken telefonla çok uğraşıyordum ve bunu denetleyen bir mekanizma yoktu. Bu yüzden yarım saat ders 40 dakika telefonda vakit geçirdiğim zamanlar oluyordu ve derse dönmem zorlaşıyordu. Döndüğümde ise dikkatimi toplamam için bir 10 dakika kitaplarla bakışıyorduk. Size tavsiyem telefonu masanızdan uzak bir yere sessiz modda tutun. Ders arasında da kendinize teneffüs gibi belli bir vakit ayırın ve o vakti mümkünse aşmayıp dersinize geri dönün. Sosyal medyada geçirdiğiniz vakti boşa geçirmek istemiyorsanız bu kanalın topluluk sekmesinde her gün birkaç tane paylaştığım ve ÖSYM'nin en çok sormayı sevdiği soruları sorup bazen altlarına akılda kalıcı olması için bilgiler yazdığım soru cevaplar düzenliyorum. Onlar için de her gün kanalın topluluk kısmına bakın efendim. 2. Keşke yılbaşı, doğum günü, düğün, dernek gibi özel günlerde kafayı dağıtsaydım. Hepimiz insanız ve insan psikolojisi tek bir şey yapmaya müsait değil. Yaptığınız şey oyun oynamak, TV izlemek, kitap okumak, hatta ders çalışmak bile olsa psikolojinizin sağlığı için ondan bir süre uzaklaşmak gerekir. Ben bunu pek yapamadım. Sürekli ders çalıştım ve sonunda gördüm ki kendimi o kadar kasmasam da bu sıralama gelirmiş. Hatta size hiçbir videoda bahsetmediğim bir şey bahsedeyim. Sırf sınava çalışmak için aramızda birkaç saat yol olan çok yakınımın bir düğününe gitmedim ve şimdi diyorum ki keşke gitseymişim. Yani gidip ne kaybedecektim ki? Yani bir deneme fazla, bir deneme çözmeyecektim. İşte birkaç soru çözmeyecektim. Birkaç not bakmayacaktım. Ama o yakınımın düğününde fotoğraflarım olacaktı. Şimdi o düğünün fotoğraflarına baktığımızda hiçbir fotoğrafta yokum. Siz siz olun, sırf sınav var diye çok yakın olduğunuz birinin düğününe gitmemezlik yapmayın efendim. Ondan sonra düğün fotoğraflarına bakıp kendinizi hiçbir fotoğrafta bulamayabilirsiniz. 3. Bodoslama plansız çalışmak. Birçok kişinin yaptığı şey bu. Bodoslama çalışmak. Hepinize olmuştur. Bir motive oluyorsunuz gün içinde ve kalkıp ders çalışmaya gidiyorsunuz. Elinize gelen ilk kitabı veya denemeyi her neyle çalışıyorsanız alıp saatlerce ertesi gün hatırlamayacağınız bir şeyi anlamaya gayret ediyorsunuz. Halbuki bu yol inişli ve çıkışlı bir yol. Her gün o motivasyonunuz olmayabilir. Bu yüzden kendinize haftalık veya günlük ama aylık tavsiye etmiyorum. Çünkü bir ay gerçekten uzun bir süre. Haftalık veya günlük daha kısa ve sonucu daha hızlı görebileceğiniz bir süre olduğundan bu tarz kısa süreleri kapsayan çalışma programları hazırlarsanız çok daha efektif çalışmış olursunuz.
Çalışma programı hazırlarken bunlara dikkat edin. 4. Denemelerdeki yanlışları ilk başlarda kontrol etmemek. Sınava 6 ay kalaya kadar, yani sizin bu zamanlarınızdaki gibi denemelerdeki yanlışlarımı pek kontrol etmiyordum. Az biraz bakıp hemen diğer denemeyi çözmek istiyordum çünkü az önce çözdüğüm soruyu tekrar tekrar çözmek istemiyordum. Ama bu bir hata. Çünkü sizi ilerletecek olan iki şey var. Bunların birincisi doğru çalışmak, ikincisi hatalarınızdan ders almak. Ben bir süre bu kafada değildim. Bana denemelerinizi kontrol edin diyen biri yoktu. Ama sizin var. Denemelerinizi kontrol edin. Üstünden geçer gibi değil. Anlayarak, gayret ederek. Beşinci ve son tavsiyem, çevrenizdeki 5 kişinin ortalamasısınız. Çevrenizdeki arkadaşları iyi seçin. Bir insanı seviyor olmanız onu hayatınızın her anına dahil etmeniz gerektiğini göstermez. Ders çalışırken sürekli ya kanka gel bir hava alalım ya, kanka gel bir molaya çıkalım ben çok sıkıldım diyen biriyle verimli ders çalışamazsınız. Gerekirse yalnız çalışın. Vücudunuz zaten size mola vakti gelince uyarı verecek. Sizi kendiyle beraber aşağı çekmeye çalışan biri sizin gerçekten arkadaşınız değildir. Unutmayın. Hayalleriniz var ve seneye onları yaşıyor olacaksınız. Evet, benim sınav senesi yaptığım ve sizin yapmanızı istemediğim hatalar bu şekildeydi. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Test kitaplarıyla kalın.